Ülkemizde yaşanan deprem felaketi nedeniyle çalışmalarına ara veren Kocaelispor, T F F'nin Kocaelispor Sakaryaspor dostluk maçını oynamasına onay vermesiyle Burunga tesislerinde yaptığı antrenmanla çalışmalarına başladı. Teknik direktör Fırat Gül yönetiminde yapılan antrenman topla yapılan koordinasyon çalışmalarıyla başladı. Antrenman üç grup halinde yapılan beşe iki pas çalışması ile devam etti. Yeşil siyahlı futbolcular yarım sahada yaptıkları çift kale maçla antrenmanı tamamladılar. Kocaelispor'un Yeni Malatyaspor'dan kiraladığı Cengizhan Akgün de takımla çalışmalara başladı.